Arkadaşlar merhaba, çok güzel bir parka geldik. Lara şimdi bu kaydıraktan kayacak. Bu ne kaydırağı? Dil kaydırağı mı?
Evet.
Gel bakalım nasıl? Tutunacak yer de yok. Gel bakalım. <laughs> Yavaş yavaş geliyor, korkuyor.
Dikkat et babaanneciğim.
Aynen, dikkatli ol Lara. Evet evet. <laughs> Çok komik ya. Dil kaydırağı. Hiç görmemiştim daha önce bir yerde.
Ben de bineceğim.
Hangisine bineceksin? Egemen'le mi sallanacaksın? O kopuk. Gel şu tırmanma yerlerine gidelim.
Ben bunu sallanacağım.
Tamam gel biz tırmanma yerlerine gidelim. Egemen binsin sonra biz bineriz.
Ne oldu?
Hadi çık bakalım. Wow, dağcı kızım benim nerelere tırmanıyor maceracılara. Oradan da mı kayıyorsun? Kayma yeri var mı? Wow, ne kadar güzel yapmışlar bunu. Çok iyi düşünmüşler.
Küçük tırmanıyor anne.
Dur bakayım. Hı. Çık bakalım. Huhu. Olmadı mı? Hadi bir daha dene. Nereye gidiyorsun?
Böyle.
Egemen tırmanacak bak şimdi. Hadi yaparsın Egemen. Yaparsın bak, herkes tırmanıyor. Aa, Lara nerede? <laughs> Lara neredesin? Aa! <laughs> Takla attı. Takla attı resmen ya. Nasıl yaptın onu? Şaşkın kız ya.
Anne.
Efendim.
Bineceğim.
Hangisine bineceksin? He, salıncağa mı gidiyorsun? Hadi gel sallayayım ben seni. Çok hızlı sallarım yalnız. Hazır mısın? Hazır mısın Lara?
Evet.
Gel bakalım, hızlandırıyorum.
<laughs>
<laughs> Lara bu ne? <laughs> Arkada da süper bir göl manzarası var. Çok güzel gözüküyor.
Babaannem de orada.
Evet, babaannesi de spor yapıyor. Tam gün batımı şu anda. Ay ne kadar güzel batıyor gün. Bulutların arasından güneş kayboluyor.
Anne düşüyor.
Düşme sakın. Aa, düşme. Düşmezsin değil mi?
Ayı kartı daha çok güzel.
Küçük kurbağa Lara'cık, düşme sakın.
Tamam.
Minik kurbağa, minik kurbağa, kuyruğun nerede?
Ne?
Göstersene kuyruğunu.
Kuyum yok.
Nerede, nerede? <laughs> Yok mu kuyruğun?
Evet yok.
Aa. Gel bakalım diğerlerine binelim. Karşıdaki değişik salıncaklar var. Onlara gidelim mi?
Ama onlar her zaman düşüyor, sallanıyor.
Düşüyor mu? Ben bir bakayım onlar nasılmış. Çok değişik salıncaklar var. Hiç görmemiştim bunlardan. Burada çok güzel bir de değişik. <laughs> Ha, düşmezsin, düşmezsin. Çok eğlenceli bir de tahterevalliye benzeyen bir dönme dolap var. İniyor musun?
Evet.
Tamam, karşıdaki salıncaklara mı gidelim?
Ama onlar sallanmıyor.
Tamam, bir deneyeceğim, merak ettim. Hiçbir parkta görmedim ben öyle salıncak.
Nasıl bir şey olduğuna bakacağım. Sadece meraktan yani. Binmek için değil. Zaten tehlikeliyse binmeyiz. <laughs> Onlar orada asılı kaldı. İnemiyor şimdi. Hadi koş bakalım. Koş.
Bak anne.
Nasıl biniliyor bunlara?
Böyle ya.
Allah Allah, ben bunlardan ilk defa görüyorum. Bin bakalım.
Bak biliyor.
<laughs> Niye böyle bir şey yapmışlar ya? İnsanlar düşsün diye salıncak mı kurmuşlar buraya? Yok yok. Binme bence de buna.
Tamam.
Kesinlikle. Ben de beğenmedim bunu. Şuna binmek ister misin? Dönme dolaba. Ha? İster misin? Ha, şuradaki dönme de mi? Hadi gel ona binelim. Koş. Koş bakalım. Bin içine otur. Ya biz bir kere binebilir miyiz? Ve Lara dönme dolaba bindi. Çok hızlı döndüreceğim şimdi. Haydi bakalım. Nasıl? Sıkı tutun ama. Biraz tehlikeli bir şeye benziyor. Ben bu parkın adını ne koydum Lara biliyor musun?
Ne?
Tehlikeli Oyuncaklar Parkı.
Evet.
Ya bir kere döndürdüm, sürekli dönüyor. Eğlenceli mi? Bu ne? Çorba kasesi salıncağı mı? <laughs> He? Çorba kasesi dönme dolabı mı? Ay, çok iyi dönüyor.
Ne?
Çok iyi dönüyor.
Niye?
Lara şu an resmen böyle bir kahve fincanının içindeymişsin. Çorba kasesinin içindeymişsin gibi. Miden bulanmadı mı?
Bulamadı.
<laughs> Yeter bence. Diğer şu karşıdakine binelim. O çok eğlenceli gözüküyor. Hadi gel seni ona bindireyim. Atla.
Durmuyor.
Ha?
Durmuyor.
Durmuyor mu? Durdu. Hoppa. Şuradan fena düştün yalnız ha.
Neden?
Şundan.
Aha.
Hadi koş. Karşına binebilir miyiz? Tamam. Yalnız çok hızlı dönmeyin. Gel ben seni oturtayım.
Tutunamıyor.
Geçen sefer geldiğimizde burada bir tane kız çok kötü düşüp sanırım ayağını kırmıştı. Buradan hastaneye gitmişti çünkü.
Anne bak tutunamıyorum bak şuradan. Tam bir yerden.
Tamam, oradan tutun. Nereden rahat tutunuyorsan oradan tutun. Ben çok yavaş yavaş yapacağım şimdi. Nasıl, iyi mi? At gibi oluyor değil mi Lara? <laughs> Dık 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 dık. Dık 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 gidiyor. Hadi ben gönderiyorum şöyle sizi.
Tamam.
Woohoo! Hızlandırayım mı biraz? O zaman sıkı tutun.
Evet. <laughs> Azıcık daha.
Sıkı tutun. Yok, bence yeterli. Daha fazlası tehlikeye giriyor. Senin ayakların da değmiyor. Bak ablanın ayakları değiyor yere. Sen kaç kilosun?
Ben 32 öylesi.
Lara senin 1,5 katı.
Ben de bineceğim Lara.
Anne azıcık daha hızlı.
Ben senin arkana binsem sığar mıyım?
Evet.
Sığarım, ben de bineyim.
Şöyle bineceğim.
Olabilir. Hadi kapatayım videoyu. Buradan sonrasına ben de eğlenceye katılıyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Anne.